Bölüm yüz yetmiş bir, İlerleyebilen Lord Yeteneği. Bai Yuejing, Zhou Zhou ile bir anlaşmaya vardıktan sonra çoktan sersemlemiş olan Zhang Li'ye baktı. Panik yapma. Harika bir doktor bana öğretmenini nasıl iyileştireceğimi söyledi. Tedaviyi uygularsak öğretmenin için sorun olmaz. Bai Yuejing gülümsedi. Zhang Li bunu duyduğunda, heyecanla Bai Yuejing'e bakarken ifadesi üzüntüden neşeye dönüştü. Gerçekten mi? İnanamayarak sordu. Bai Yuejing başını salladı. Eğer etki iyi olursa, öğretmeniniz olağanüstü seviye terzilik becerilerini bile koruyabilir. Zhang Li ve Bao Xiuer hoş bir sürpriz yaşadılar. Hayatımı kurtardığın için sana teşekkür ederim, ilahi doktor. Teşekkür ederim, yaşlı Bai. İkisi de heyecanla söylediler. Bana teşekkür etme. Birine teşekkür etmek istiyorsanız, Lord'a ve o büyük doktora teşekkür edin. Özellikle Lord'a. Lord, öğretmeninize tedavi sağlamak için bir şişe olağanüstü kademe potansiyel ilerleme iksiri verdi. Bai Yuejing başını iki yana salladı. Olağanüstü seviyede potansiyel geliştirme iksiri. Böyle bir iksirin potansiyeli olan insanlar için ne kadar kıymetli olduğunu hayal edebiliyor musunuz? O sadece Lord'u sınamaktaydı, Lord'un gerçekten kabul edeceğini beklemiyordu. Yüreğinden bir ah çekti. Ancak onun gibi büyük bir lord, hiç konuşmadığı birisi için böylesine değerli bir hazineyi tereddüt etmeden verebilirdi. Bunları düşündükçe, Alevli Güneş şehrine katılmanın ve Lord'un bir tebaası olmanın doğru bir tercih olduğunu daha da güçlü bir şekilde hissetti. Aynı zamanda, Zhou Zhou'nun önünde altın renkli bir yazı satırı belirdi. Bai Yuejing'in sadakati yüz e yükseldi. O sizin ölü sadık tebaanız oldu. Gözlerini kırpıştırdı. Sonra gülümsedi. Öğretmenimin hayatını kurtardığınız için teşekkür ederim Lordum. Bundan böyle Zhang Li'nin hayatı Lord'a aittir. Zhang Li, Bai Yuejing'in sözlerini duyduğunda hem şok oldu hem de duygulandı. Zhou Zhou'nun karşısına çıktı ve hiç tereddüt etmeden şöyle dedi. Konuşmasını bitirir bitirmez. Zhou Zhou'nun karşısına yeni bir metin bildirimi çıktı. Bildirim, Zhang Li, beyaz platin kademe temel seviye terzisi, resmi tebaanız olmak için gönüllü oldu. Zhang Li'nin sadakati yüz e yükseldi. O sizin ölü sadık tebaanız oldu. Barış ve Refah Lordu yetenek bildirimi, bölgenizde doksan sadakat puanı ve üzeri bin tebaa var. Bildirim, Lord yeteneği, barış ve refahta değişiklikler var. Lütfen zamanında kontrol edin. Zhou Zhou şaşkına dönmüştü. Barış ve refahta değişiklikler mi var? Hemen Lord yeteneği barış ve refah bilgisini açtı. Lord yeteneği, barış ve refah, elmas kademe.
Barış ve refah, eskisi gibi. Özel yetenek etkisi bir, öncekiyle aynı. Özel yetenek etkisi iki, öncekiyle aynı. Özel yetenek etkisi üç, öncekiyle aynı. Özel yetenek etkisi dört, bölgeniz ünlüdür. Birçok yaşam formu bölgenizin barış ve refah bölgesi olduğunu bilir, bu da yabancı yaşam formlarının sığınmak için gelme olasılığını biraz artırır. Özel yetenek etkisi beş, bölgedeki sadakat puanı doksan ve üzeri olan tebaaların sayısı bir milyona ulaştığında, barış ve refah, olağanüstü kademe lord yeteneği, barışçıl zamanlara yükselecek. Mevcut kişi sayısı, bin. Zhou Zhou yeni yetenek bilgisine şaşkınlıkla baktı. Mevcut barış ve refah, topraklarına iyi bir ün kazandırmıştı. Aynı zamanda yabancı yaşam formlarının ona katılma olasılığını da biraz artırmıştı. Dahası, aslında ilerleyebilir. Bu, Zhou Zhou'nun Lord yetenek ilahi kristaline ihtiyaç duymadan kendi başına ilerleyebilen bir Lord yeteneği ilk kez görmesiydi. Ancak terfi için gerekenler gülünç derecede yüksekti. Aslında bu, bir milyon tebaanın sadakatinin bir gereğiydi. Zhou Zhou, eğer bu şartı gerçekten karşılıyorsa, toplam tebaa sayısının on milyonlarca hatta yüz milyonlara ulaştığını tahmin ediyordu. Bunları düşündükten sonra artık bu konuyu düşünmemeye karar verdi. Bu ilerleme şartı şimdilik onun endişeleneceği bir şey değildi. Yavaş yavaş ilerleyebilirdi, er ya da geç başaracaktı, yeter ki o, hayatta olsun. O zaman, doğrudan olağanüstü seviye Lord yeteneği elde edecekti. Öğretmen Zhang, çok naziksiniz. Zhou Zhou kendine geldikten sonra Zhang Li'nin kalkmasına yardım etti ve gülümsedi. Ölü sadık tebaa, onun besleyebileceği insanlardı. Zhou Zhou'nun gözünde onlar onun gerçek çalışma ekibiydi. Yaşlı Bai. Öğretmen Li Huyue'yi mevcut koşullarıyla güvenli bir şekilde bölgeye geri getirebilir miyiz, diye sordu Zhou Zhou. Bai Yuejing, Zhou Zhou'nun ne demek istediğini hemen anladı. Li Huyue'nin bedenini sadece o topraklarda her gün tedavi edebilir ve besleyebilirdi. Aynı zamanda tedavi için ihtiyaç duyduğu şifalı bitkileri de istediği zaman temin edebiliyordu. Elbette. Şimdi vücudunu besleyeceğim ve vücudundaki durumu dengeleyeceğim. Sonra onu tedavi için bölgeye geri getirebilirim. Bai Yuejing şöyle dedi. Zhou Zhou kabul etti. Sonra Zhang Li'ye baktı. Öğretmen Zhang, lütfen siz de eşyalarınızı toplayın. O zaman daha sonra bizimle Alevli Güneş şehrine geri dön. Bu aynı zamanda öğretmeninize bakmamızı da kolaylaştıracaktır. Dedi. Evet, efendim. Li Huyu hemen saygıyla kabul etti. Daha sonra Zhou Zhou, Baoshuer'den Wukin ile birlikte yeni Rüzgar Terzi dükkanından çıkıp Maceracılar Derneği'ne doğru yürürken kendisine yardım etmesini istedi. Bugün Maceracılar Derneği'nden Harus'a gelen habere göre, gelişmiş Fatih Yüksek Fırını'nın gönderildiği bildirildi. Zaten Balıkpınarı kasabasına vardıkları için gidip bir göz atabilirlerdi.
Bir an sonra. Maceracılar Derneği'nin deposunda. Alevli Güneş Lordu. Bu Harus'un Maceracı Derneği'nin üst düzey yetkililerinin bağlantıları aracılığıyla başkentten özel olarak satın aldığı altın kademe ileri seviye Fatih'in yüksek fırını. Bu, Maceracı Derneğimizin satın alabileceği en üst düzey Fatih'in yüksek fırınıdır. Tam güçte saatte on bin ceset çıkarabiliyor. Umarım ihtiyaçlarınızı karşılar, efendim. Ayrıca, Maceracılar Derneği'nin üst düzey yetkilileri, Alevli Güneş'in saygıdeğer lordunu selamlıyor. Harus saygıyla konuştu. Çok naziksiniz. Gelecekte maceraperestlerin üst düzey yöneticilerini mutlaka ziyaret edip, yardımları için onlara bizzat teşekkür edeceğim. Zhou Zhou kabul etti. Sonra karşısındaki Fatih'in yüksek fırınına baktı. Bu, on beş on altı metre yüksekliğinde bir Fatih'in yüksek fırınıydı. Etrafında toplam altı adet merdiven, altta ise özellikle ganimet dağıtmak için kullanılan altı adet ganimet montaj hattı vardı. Simya teknolojisi ürünü, Fatih'in yüksek fırını. Sınıf, sarı altın kademe ileri seviye. Ürün etkisi, enerji yuvasına sarı altın kademesiz çekirdeği koyun ve vücudunuzdaki enerjiyle etkinleştirin. Fatih'in yüksek fırını, ganimetleri yakarak geri almaya başlayabilir. Süre, yirmi dört saat. Zhou Zhou memnuniyetle başını salladı. Bu sarı altın kademe ileri seviye Fatih'in yüksek fırını, her saat ganimet çıkarma verimliliğini büyük ölçüde artırmakla kalmıyor, aynı zamanda bir sarı altın kademeli sis çekirdeği tam yirmi dört saatlik bir çalışma sağlayabiliyor. Önceki yeşil bronz kademe temel seviye Fatih'in yüksek fırını ile kıyaslanamazdı. Gelecekte ordusu ganimetleri çıkarırken çok fazla zaman kazanabilecekti. Alıyorum. Elinde kaç tane fırın var? Toplamda ne kadar ediyor? Zhou Zhou sordu. Sarı altın kademe ileri seviye Fatih'in yüksek fırınının fiyatı yaklaşık on sarı altın seviyesiz çekirdeğidir. Bu sefer başkentten toplam on adet sarı altın kademe ileri seviye Fatih'in yüksek fırını getirdim. Alevli Güneş Lordu, kaç tane istiyorsun? Harus saygıyla sordu. Hepsini istiyorum. Zhou Zhou doğrudan söyledi. Uzaysal yüzüğünün içinden yüz adet sarı altın kademe sis çekirdeği çıkarıp karşı tarafa verdi. Harus dilini şaklattı ve gülümseyerek sarı altın kademe sis çekirdeklerini aldı. Sonra, hevesle kalan dokuz sarı altın kademe ileri seviye Fatih'in yüksek fırınlarını almaya gitti. Bir an sonra, Zhou Zhou on adet sarı altın kademe ileri seviye Fatih'in yüksek fırını elde etti. Zhou Zhou ve Wu Qin, Harus'a gelecekte kendisi için daha yüksek seviyeli Fatih'in yüksek fırınına dikkat etmesini söyledikten sonra daha fazla kalmadılar.
Harus'un saygılı sesini duyarak Maceracı Derneği'nden ayrıldılar. İkisi yeni Rüzgar Terzi dükkanına döndüklerinde, yaşlı bayinin Li Hui'nin durumunu düzelttiğini ve Zhang Li'nin de eşyalarını topladığını fark ettiler. Bunu gören Zhou Zhou vakit kaybetmedi. Herkesi Balıkpınarı kasabasından çıkardı ve Alevli Güneş şehrine dönmeden önce banliyölerde Nezario'nun arabasına bindi. Zhou Zhou tam geri dönmüşken beklenmedik birini gördü. Onlar Lu Rui ve Yıldız Ateşi paralı asker takımından diğerleriydi. Bu sırada güçleri çoktan artmış, teçhizatları da yukarıya doğru hareket edecek şekilde değiştirilmişti. Herkesin neşesi yerindeydi. İlk tanıştıkları zamanki gibi acemi maceracılar değillerdi artık. Selamlar, Lordum. Zhou Zhou'nun geri döndüğünü gören Lu Rui ve diğerleri hemen yanına gelip saygılı bir şekilde konuştular. Neden aniden geri döndün? Zhou Zhou başını salladı ve sordu. Lordum, kum fırtınası yasak toprakları hakkında bazı bilgiler bulduk. Bu yüzden özellikle size rapor vermek için geldik. Lu Rui saygıyla konuştu. Hadi evime geri dönelim. Zhou Zhou hemen konuştu. Evet. Lu Rui ve arkadaşları başlarını salladılar ve Zhou Zhou'yu Lord'un ikametgahına doğru takip ettiler. Bölüm yüz yetmiş iki Kum Fırtınası Yasak Topraklardaki Gizemli Güç. Lord'un ikametgahının oturma odasında. Zhou Zhou, Lu Rui ve Zhang Lansheng oturuyorlardı. Yıldız Ateşi paralı asker takımının diğer üyeleri ise sayılarının çok fazla olması nedeniyle geçici olarak başka odalara atandılar. Kum Fırtınası yasak toprakları hakkında edindiğin bilgileri bana anlat. Zhou Zhou, Lu Rui ile doğrudan konuya girdi. Evet, efendim. Lu Rui saygıyla konuştu. Geri döndüğümüzde hemen soruşturmaya başladık. İlk başta hiçbir şey bulamadık. Daha sonra, Maceracı Derneği'ndeki kum fırtınası yasak bölgesini araştırmak için özel bir ödül görevi yayınladık. Ancak o zaman bazı dahili bilgileri öğrendik. Bilgiyi sağlayan kişi Maceracı Derneğimizin başkan yardımcısının yeğenidir. Ayrıca şu anda beyaz gümüş kademe temel seviye maceracıdır. Ona göre, kum fırtınası yasak toprakları yasaklı bir bölge değildir. Kum fırtınası yasak topraklar ilk ortaya çıktığında, uzun zaman önce kum fırtınası yasak topraklarının tehlikesinin bu kadar büyük olmadığı söylenir. Maceracılar Derneği ve krallığın uzmanları bir zamanlar güçlü bir ekip kurarak kum fırtınası yasak topraklarına girdiler. Bu takımın ortalama gücü sarı altın kademenin üstünde. O zamanlar onların kuvveti civardaki en iyi kuvvetti. Başlangıçta bu ekip, kum fırtınası yasak topraklarına girdikten sonra bile dış dünya ile iletişimini sürdürebiliyordu.
Ancak bu ekibin iletişimi bir gün ve bir gece sonra tamamen ortadan kalktı. Sadece iki gün sonra Maceracılar Derneği'nin bir üyesi Kum Fırtınası yasak topraklarından kaçtı. Maceracılar Derneği'nin bu üyesi, az önce bahsettiğim Maceracılar Derneği'nin başkan yardımcısıdır. O dönemde insanlara kum fırtınası yasak topraklarının kimsenin girebileceği bir yer olmadığını söyledi. Buranın en derin yerinde nefret ve yalnızlığın oluşturduğu bir ölümsüzler krallığı var. Orası yabancı düşmanı bir yer ve dış dünyadan herhangi bir yaşam formunun kendilerine gelmesine izin vermiyor. Diğerleri oradaki ölümsüz ordu tarafından öldürüldü. Maceracılar Derneği'nden getirdiği özel hazinelerle ancak zar zor hayatta kalabildi. Daha sonra krallık halkının bunu öğrendikten sonra kum fırtınası yasak topraklarını keşfetmek için özel olarak daha güçlü bir ekip gönderdiği söylendi. Ekipte bir kahraman bile vardı. Ancak kum fırtınası yasak topraklarına vardıklarında sadece sonsuz bir kum fırtınası olduğunu fark ettiler. Diğer girişleri ve ölümsüzleri hiç görmediler. Sonuç olarak bu mesele ancak çözümsüz bırakılabilirdi. Aynı zamanda Aurora Krallığı'nın çözülemeyen gizemlerinden biri haline geldi. Lu Rui dedi. Zhou Zhou hafifçe kaşlarını çattı. Kızgınlık ve yalnızlıkla dolu bir ölümsüzler krallığı mı? Benim bölgem gerçekten böyle gizemli bir gücün sınırında mı? Bilgi güvenilir mi? Zhou Zhou sordu. Güvenilir olmalı. Şimdiye kadar Maceracılar Derneği'nde kum fırtınası yasak topraklarının atalarının kemiklerini ve kalıntılarını kurtarmak için hala görevler var. Bu tür görevler, Maceracı Derneği'nin tüm görevleri arasında olağanüstü kademeleri seviye görevleri olarak sınıflandırılır. Henüz hiçbir maceracı bunu tamamlayamadı. Ama hala orada. Bunun sebebi ölen kişinin yakınlarının ve arkadaşlarının isteksiz olması veya diğer grupların kum fırtınası yasak topraklarının sırlarını vermek istememesi olabilir. Zhou Zhou memnuniyetle başını salladı. Bir süre düşündü ve birden aklına bir fikir geldi. Eğer bu grup gerçekten varsa ve başka hiç kimse giremiyorsa. Peki sınırsız geçiş hakkı sahibi esrarengiz kervan içeri girebilir mi? Zhou Zhou bunu düşündü ve deneyebileceğini hissetti. Zheng Fugui ve diğerlerinin yetenekleriyle, gerçekten içeri giremeseler bile, kendilerini korumaları kesinlikle sorun olmazdı. Kendine geldi ve Lu Rui'ye baktı. Bu sefer iyi iş çıkardınız. Yarın gidip yaşlı Zheng'den askeri liyakatini A L V. Ek olarak, lordunuz olarak Yıldız Ateşi paralı asker ekibiniz için gelişim kaynakları olarak size bazı ödüller vereceğim. Zhou Zhou sağ elini salladı. İkisinin önünde beş yüz beyaz gümüş seviye sis çekirdeği, beş yüz askeri sınıf değişikliği sertifikası ve beş yüz kum cesedi çağrıcı sınıfı değişikliği sertifikası belirdi. Bu ödülleri alın ve kendinizi ve Yıldız Ateşi paralı asker ekibini iyi geliştirin. Gelecekte değerli bir bilgiyle karşılaşırsanız, onu Alevli Güneş şehrine gönderebilirsiniz.
Ben şahsen önemli bilgilere bakacağım. Eğer bilginin iyi olduğunu düşünürsem sana daha fazla ödül vereceğim. Gücünü kendin artırman gerekiyor. Aksi takdirde sana güzel bir mükafat veremem. Zhou Zhou dedi. Lu Rui ve diğerlerinin çoğu sadece yeşil bronz seviyedeydi. Onlara gümüş seviye sis çekirdeği vermek zaten sınırdı. Aksi takdirde kullanamayacakları bir şeyi onlara harcamak olurdu. Kısa sürede yeşil bronz kademeye yükselmeleri fena değildi ama Zhou Zhou doğal olarak onların daha da güçleneceğini umuyordu. Lu Rui ve Zhang Lansheng bunu duyduklarında hemen utandılar ve heyecanlandılar. El sallayarak beş yüz beyaz gümüş kademe sis çekirdeği ve toplamda bin adet değerli sınıf değişikliği sertifikası kazandılar. Zhou Zhou onlara ödül verirken kendini kısıtlanmış hissediyordu çünkü onların gücü çok düşüktü. Böyle bir şey söyleyebilmek için ne kadar zengin olması gerekir? Zhou Zhou'nun sözlerini duyduklarında, elindeki sis çekirdeklerini nasıl harcayacağını bilmediği için endişelendiğini bile hissettiler. Zhou Zhou gerçekten endişeliydi. Elinde artık çok fazla sis çekirdeği vardı. Bölgesindeki canavar çiftliklerinden elde edilen kazançların bir kısmını her gün satarak on milyonlarca siyah demir kademe sis çekirdeği elde edebilirdi. Mükemmel ganimetlerin etkisi altında günlük savaşlardan elde edilen ganimet ve diğer kazanımlarla birleştiğinde daha da zenginleşti. Bu nedenle gördüğü her şeyi denemek için bir miktar sis çekirdeği harcamak istiyordu. Aksi takdirde elindeki sis çekirdekleriyle hiçbir şey yapamazdı. O zaman neden onları saklasın ki? Önemli olan onları harcamaktı. Ancak elinde çok sayıda sis çekirdeği olmasına rağmen bunları savurganca harcamayacaktı. Zengin olmak ve aptal olmak iki farklı kavramdı. Bundan sonra, Zhou Zhou onlardan ayrılmalarını istemeden önce ikisiyle bir süre daha sohbet etti. Ayrılmadan önce ikisinden Zheng Fugui'yi çağırmalarını istedi. Geri döndüğünde gizemli kervanın arabasının geri döndüğünü görmüştü. Zheng Fugui ve diğerlerinin bugünkü işlemlerini tamamlayıp geri dönmeleri gerekiyordu. Bir an sonra Zheng Fugui, Zhou Zhou'nun önüne geldi. Selamlar efendim, dedi saygıyla. Bugün işlerin nasıldı, diye sordu Zhou Zhou rahat bir tavırla. Her şey yolunda gitti. Zheng Fugui gülümseyerek söyledi. Zhou Zhou kabul etti. Mantıklı. Gizemli kervanın yoluna kim engel olmaya cesaret etti? Daha sonra Lu Rui'nin söylediklerinin hepsini Zheng Fugui'ye anlattı. Yarın kervanı kum fırtınası yasak topraklarına götürüp keşfedeceğim. Zheng Fugui hemen saygılı bir şekilde konuştu. Zhou Zhou hafifçe başını salladı. Ah evet. Altın Kum şehrindeki ticari faaliyetler zaten doğru yolda. İleride normal işlemlerin dışında işlem içeriğiniz olarak bazı bilgileri toplamayı da deneyebilirsiniz, dedi. Evet efendim, dedi Zheng Fugui saygıyla. Son iki günde ticaret amacıyla mal taşımak için kendilerine gelenlerin sayısının giderek azaldığını hissetti.
Bir yandan da Altın Kum şehrinin yükselişi ve iş dünyasının ortaya çıkışıydı. Diğer taraftan, o bölgede başka kervanların ortaya çıkması ve onların işlerini çalmaları da söz konusuydu. Bu yeni kervanlar, Alevli Güneş Şehri ve Altın Kum Şehri tebaaları tarafından, iş yolunda gizli iş fırsatlarını gördüklerinde kendiliğinden oluşmuştur. Zheng Fugui ve diğerleri başlangıçta böylesine küçük bir işletmeyi önemsemiyorlardı. Artık birileri onlar adına bunu yapıyordu ve Lord'un yeni talimatları vardı, doğal olarak bu küçük pastayı onlara vermeye razı oldular. Zhou Zhou derin düşüncelere dalmıştı. Artık toplam üç bilgi kanalı vardı. Bunlardan ilki tabii ki Wutu'nun keşif timiydi. İkincisi ise Lu Rui'nin Yıldız Ateşi paralı asker takımıydı. Üçüncüsü ise Zheng Fugui liderliğindeki gizemli kervandı. Wutu temel harita bilgilerinden sorumluydu, Lu Rui ağ bilgilerinden sorumluydu ve Zheng Fugui ve diğerleri ise üst düzey bilgileri elde etmekten sorumluydu. Üçünün de kendilerine ait istihbarat alanları vardı ve birbirleriyle neredeyse hiç çatışmazlardı. Bunun yerine birbirlerini tamamlayabilirler. Şimdi temel istihbarat ağımı kurdum. Ama henüz emekleme aşamasında. Gelecekteki gelişmeye katkı sağlayabilir. Zhou Zhou düşündü. Bundan sonra Zheng Fugui, efendinin ikametgahından ayrıldı. Bir süre sonra. Lorduma bildiriyorum. Aliya ve Atley görüşme talep ediyor. Kedi kız kardeşlerin sesleri dışarıdan geliyordu. Girin. Zhou Zhou, konuşmadan önce şaşkınlığını gizleyemedi. Kısa süre sonra kedi kız kardeşler Zhou Zhou'nun önüne geldiler. Lorduma bildiriyorum. Size hizmet etmek için buradayız. Aliya ciddi bir şekilde söyledi. Kelime seçimleri çok normal ama bana neden bu kadar yanlış geldi? Acaba artık sağlıklı değil miyim? Malikanede misafir odaları var. Siz ikiniz kendi odanızı bulun. Kendine geldi ve şöyle dedi. Evet efendim. Kedi kız kardeşler saygıyla konuştular. Aliya hala nispeten sakindi, Atle ise açıkça daha heyecanlıydı. İkisi bir süre dışarı çıkıp kısa süre sonra geri döndüler. Efendim. Odamızı topladık. Atley heyecanla söyledi. Zhou Zhou başını salladı ve bir yudum su aldı. İkisine baktı ve az önce içtiği suyu neredeyse kusacaktı. Giysilerinde ne sorun var? Onların kıyafetlerine baktı ve şaşkına döndü. Bu sırada kedi kız kardeşler aslında siyah beyaz hizmetçi kıyafetleri giyiyorlardı. Başlarında beyaz başlıklar, titrek kedi kulakları, fırfırlı önlükler ve beyaz yakalı sade bir elbise vardı. Elbisenin altına giydikleri beyaz çoraplar, genç ve canlı görünümleri ve kedi kız ırkına özgü karakteristik özellikleriyle oldukça sevimli, narin ve seksi görünüyorlardı. Gözleri boştu. Bu kıyafet, normal bir hizmetçi kıyafeti. Çünkü biz buraya Lord'un hizmetçisi olmak için geldik.
Elbette profesyonel görünmek için resmi iş kıyafetleri giymemiz gerekiyor. Leryon komutanı Bai bize bunu söyledi. Leryon komutanı Bai bir de şunu söyledi. Başka özel ihtiyaçlarınız varsa sizi memnun etmek için elimizden geleni yapmalıyız, dedi Aliya ciddi bir şekilde. Atley de merakla Zhou Zhou'ya baktı. Efendimin özel ihtiyaçları var mı, diye sordu beklentiyle. Bai Yun, onlara ne tür fikirler aşılıyorsun? Şey, şu an için değil. Önce oturun. Zhou Zhou bir an sessiz kaldı, ikisine ne soracağını bilmiyordu. İkisi de Zhou Zhou'nun yanına oturdular. O zaman Zhou Zhou kendini daha da rahatsız hissetti. Kahretsin. Kötü Lord hayatım böyle mi başlayacak? Efendime bildiriyorum, Butu bir görüşme talep ediyor. Bu sırada dışarıdan Butu'nun sesi geldi. Onu içeri alın, dedi Zhou Zhou hemen. Evet. Aliye başını salladı ve odadan çıktı. Kısa süre sonra Wutu'yu Zhou Zhou'nun yanına getirdi. Genç adam Aliye kardeşlere şaşkınlıkla baktı. Sonra Zhou Zhou'ya hayranlık ve rahatlamayla baktı. Beni yanlış anlamayın. Ben masumum. Efendim, yeni harita bilgisi getirdim. Butu'nun ifadesi hemen normale döndü. Onun izlenimine göre, Lord gibi büyük bir adamın kendisine hizmet eden hizmetçileri olması normaldi. Artık hizmetçilerin ona bakması için biraz geç kalmıştı. Ama çok da önemli bir şey değildi. Sonra cebinden büyük bir harita ve birkaç küçük harita çıkarıp saygıyla Zhou Zhou'ya uzattı. Zhou Zhou onu alıp baktı.